<laughs> Akort yok yine.
E, yok mu hiç?
Yine yok, hiç yok. Ne yapalım?
Ne olacak?
Yok abi.
Ee, ben biraz size kendimden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. <laughs> Güzel geçiyor mu? Her şey iyi mi? O tarzımı dinliyor musunuz? Ee, yeni çıkardığımız e, teklinin videosunu izlediniz mi? Ee, onu da çalarız.
Çalarız.
Aynen. İyi misin?
İyi.
Konserleri çok özledik sevgili arkadaşlar. Sizleri çok özledik. Ee, yakında kavuşmak dileğiyle. Ee, ne, ne yapacağım? Ee, evden böyle şimdi takılıyoruz. Ben başlıyorum.
Hı hı.
Aşk var hep hüzünlü şehirlere, kız genç bir telaş ve neşeyle oynar bensiz. Eyvah başım arşa değiyor sevdam, beni attan ediyor, olmaz sensiz. Olmaz sensiz. Kalk gel unut kaybet o şehri, benim kalbim ritmik atmıyor sensiz. Bak aşkın para etmiyor orada. Umut çiçek açar dalında, her şey doğru giderse yolunda. Figanı ahı sende sen duy, beni dinlemesen de kaçma bensiz. Hadi gel bulalım ufak bir pansiyonu, yaklaş yükseldi mi tansiyon, olmaz sensiz. Olmaz sensiz.
Kalk gel, unut, kaybet o şehri, benim kalbim ritmi atmıyor sensiz.
Apa ey!
Yorma kendini sorunla. Bak aşkı para etmiyor burada. Umut çiçek açar dalında, her şey doğru giderse yolunda.
Şey çalıyor.